Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzak Şehir dizisi ile ilgili yeni spoiler'i sizler için bir araya topladım. Alya ve Cihan konaktan taşınacak. Alya nezarete atılacak, tutuklanmayacak. Sadakat Alya'nın hastasını zehirleyecek. Ecmel Şahin'e uyuşturucu satmayacağını söyleyecek. Cihan Şahin'e Ecmel'i bırakması gerektiğini söyleyecek. Şahin Ecmel'i bırakmayacak. Demir Nedim'e silah çekecek. Zerrin'i kaçırtan Kaya değil. Alya ve Cihan boşanmayacak. Boran ve Ecmel gerçeğini ilk Şahin öğrenecek. Boran'ın yaşaması Cihan ve Alya'nın ne evliliğine ne de aşkına engel olmayacak. Boran net olarak ölecek. Dizide konu kalmadı. O yüzden de Boran'ı ortaya attılar. Sadakat ve Alya kavgasının altını harladılar. Boran ölecek, Boran kalkacak, intikam alacak, Alya ve Cihan arasına girecek diye bir şeyler yok arkadaşlar. Boran'ın net olarak öldüğünü sizler için söylüyorum.